Sevgili takipçilerim, hoş geldiniz tekrardan. Bu Vip Ahmet'in mini el rondosu. Gold rengi çok şık. Şimdi bugün bunun denemesini yapacağım sizinle. Yani soğanı mini minnacık yapıyor. Yani ağza gelmek istemeyenler için gayet oldukça pratik, elinizin altında bir üründür. Birazdan göreceksiniz ne kadar kaliteli olduğunu, ne kadar işe yaradığını. Şimdi bu soğanı önce şöyle göstereyim. Şöyle ipi var. Yani oldukça makarası sağlam içindeki. Gelmiyor. Şu bıçağı üçlü. Şu ortaya oturuyor. Şimdi bunu parça parça doğrayacağım. Yani çok da ufaltmaya gerek yok. Sadece şu başlarını alıyorum. Birazcık da şöyle küçültmek lazım. Bir tane için belki hani size zor gelebilir ama 2-3 tane soğan doğradığınızda gayet rahat olacak. Şöyle göstereyim size. Bu şey yaptıkça hafifliyor yani. Ben bunu elime alıp yapıyorum. Daha pratik oluyor ama şu an size gösterdiğim için böyle yapıyorum. Yani şurası çok basit geliyor. Hiç yormuyor. Bir ilk başta hafif bir zorluyor. O da yani parçalayana kadar. Parçaladıktan sonra çok yormuyor. Bakın şöyle minicik yaptı. Yani iri sevenler için böyle bırakabilirsiniz. Daha küçük olmasını isterseniz de daha fazla yapabilirsiniz. Ben şimdi dolma biber yapacağım için soğanı bununla doğradım. Yani içinde ağza gelmesini sevmiyorum ben soğanın. Bu da oldukça pratik oluyor. Ben şu an yavaş yapıyorum. O yüzden bir dakikada bu biter. Yani bir dakika bile sürmez bunu yapması. Size göstererek yapıyorum yani.
Gördüğünüz gibi bitti. Yani robotu fişe takmaktansa, yerinden çıkarıp yerine koymaktansa bu daha pratik. Hemen elinizin altında. Ben bunu çok uzağa da kaldırmıyorum. Elimin altında duruyor. Bu fındık ceviz de güzel yapıyor. Denedim. Hani keklerinizin üstüne, içine, tatlarınızın üstüne kek yapmak için hemen elinizde pratik ya da çocuklarınıza. Benim ek gıdaya başlayan bir bebeğim var burada. Bebeğim için tatlılarını, yemeklerini minik minik bunları bununla birlikte yapıyorum. Evet, işlem bu kadar. Yani normalde 30 saniye falan sürer ama ben uzattım. Yani gayet de başarılı şöyle. Çok da yer kaplamıyor yani. İyi günler, takipte kalın. Sayfamı takip edin.